Efendim e, ne derler kongrede.
Kongrede.
Kongrede. Kasım yirmi üç kongresinde.
Hocam çok haber yapıldı onunla ilgili.
Haber yapıldı.
Telefonlar mı verilmedi, krediler mi kapatılmadı, paralar mı verilmedi?
Çok çok. Ne görüntüler, neler neler.
Her, her şey konuşuldu yani.
Ev vermiş ya, ev ev. Evler diyorlar yani, ev şu bu falan.
En az alan bir milyon aldı diyorlar, öyle bir kulis döndü ya.
E nerede şimdi bu para? Bu para kuleleri konuşuldu.
Bir, bir milyon ne hocam ya, bir milyon olur mu?
En az o en ufak verdikleriymiş. Yani dolar mı artık bilmiyorum yani.
Ha, yani.
Ya şimdi burada o zaman başka bir durum var. Yani burada bir siyasal yolsuzluk var. Siyasal fırsatçılık var. Siyasal tantanacılık var. Ve bunun üzerine kurulmuş bir siyaset C H P.
Siyasal karambol oluşturuyor demek ki hocam Özgür Özel.
Evet.
Aradan o ikisi kavga ederken diyor ben şöyle sıyrılayım diyor.
Şimdi tabii bu, bu arada ya aslında her şey o kadar e, doğanın, tabiatın kurallarına e, uygun bir şekilde gidiyor ki. Men dakika dukka diye bir söz var. Eden bulur. Şimdi bakın Kılıçdaroğlu da niye açtı bu hafta? Kılıçdaroğlu burayı görmedi mi zannediyorsunuz? Kaç aydır konuşmayan Kılıçdaroğlu bu hafta niye konuştu?
Evet.
Hem T R T Haber'e gitti hem K R T'ye gitti. Ne dedi orada? Hançerlendim mevzusunu tekrar ortaya getirdi. Bakın ondan sonra kalktı birkaç gazeteci dedi ki delegeler satın alındı. Şimdi buradan nereye gelecek olay? Kılıçdaroğlu da dışarıda bekliyor Özgür Özel'i yemek için. Bu ikisi birbirini yiyecek İmamoğlu ile Yavaş. Özgür Özel ikisinden oluşan karambolden kendini parlatmaya çalışıyordu ama Kılıçdaroğlu durun bakalım dedi ya. Sizin hesabınız varsa benim de hesabım var. Siz kimsiniz dedi. Ben koca Deniz Baykal'ı yemiş insanım yani.
Ha, o, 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 o.
<laughs> Ya
Muharrem İnce'yi de yedi.
Onu, onu FETÖ yedi canım yani şimdi Kılıçdaroğlu'nu, Kılıçdaroğlu yemedi onu.
bari. He? Ya tamam da yerine kim geldi? Bir şey var ya.
Onu FETÖ yedi açık net yani.
Bir, bir şey var ya Zeki abi.
<laughs>
E, bir şey kime yaradıysa durum değil mi?
Ya ona yaradı aslında, e,
Evet.
E,
biliyorsun yani onu ziyarete gittiğinde ben de kesinlikle aday olmayacağım dedi. Yani
Muharrem İnce'nin partiye dönmesi söz konusu. Yani nasıl olur o işler?
otuz orada otuz, otuz milyar borç varmış.
borçlarını almamışlar.
otuz milyon borç varmış da o borcu üstlenmiyorlar. Yani otuz milyonu şu anda C H P üstlense hemen dönecek partiye Muharrem İnce. Yani bir borç meselesinden kaynaklı. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu da bir gün önce demişti ki ben aday olmayacağım demişti.
Aday demişti.
Ertesi günü aday oldu.
Oldu.
Yani.
Şimdi yani o çok şey platonik ve patolojik durumlar. C H P'nin durumları. Mesela Muharrem İnce'ninki çok platonik, lüdik bir durum. Yani bir yandan bir aşk, özlem var C H P'ye. Bir yandan uzak durması gerekiyor. Bir yandan gelmek istiyor. Bir yandan efendim borçlarını devreye çıkarıyorlar falan. Ha tabii en son biliyorsunuz AK Parti tabanına yönelik ağır bir şeyden denk geldi mi bilmiyorum hocam. Yani ağır bir hakareti oldu.
Hangisi? Evet, evet.
Çok ağır bir şey Muharrem İnce'yi.
Evet.
Ha, onu da aynen AK Parti'ye gönül verenler adına buradan iade etmek lazım. Bir şeyler söyledi, şimdi içeriğini tam hatırlamıyorum. Ama olay şu günün sonunda şu noktaya Akit dedi, evet.
Ak it dedi. Evet, ak it.
Ee, bu Ee, yani
Ya düşünün on bir buçuk milyon üyesi olan, değil mi hocam, bir parti ve o kadar oy alan senelerdir it diyorsunuz siz bu insanlara.
evet tabii.
Çok affedersiniz.
Sonra da kalkıp birisi de soruşturma açınca, bak biz burada kelimelerimizi seçiyoruz, hocamdan danışmanlık alıyoruz ne söyleyelim diye.
Estağfurullah.
Bedava hukuki danışmanlık veriyor bize sağ olsun. Dört kelimemiz oldu. Kifayetsiz, cenab necabet neydi?
<laughs>
Ee, soysuz muydu bir de? Onlar suç mu?
Yok hocam sen.
Neyse.
Hocam oraya girme, tehlikeli orası. <laughs>
Sonra kalkıyor bunu söylüyor seçmene. Şimdi e, dolayısıyla C H P değişmeyecek Feridun Bey. Biz burada bakın iyilik olsun diye bazı yönlerini söylüyoruz, olumsuzluklarını söylüyoruz. Halkın şimdi bunu biz böyle görüyoruz da C H P seçmeni görmüyor mu? C H P seçmeni bizim gördüğümüzü görmüyor mu? Ama o kahrolası Tayyip Erdoğan oluşturdukları karşıtlık, kahrolası patolojik efendim partizanlık, perde, e, onları da bir kıvama getirdi.
Perdeliyor, perdeliyor.
Onu hep konuşuyoruz. Yani C H P seçmeninin psikolojisi.
Niye bizden çıkmadı diyorlar Erdoğan.